Merhaba arkadaşlar. Şimdiki dersimizde sayıları büyükten küçüğe sıralama yapacağız. Bunu ya dizi kullanarak yapacağım. İlk önce dizi değişkenimizin türünü yazıyorum. Mesela yani integer ve köşeli parantez aç kapa yapıp dizimizin ismi sayılar olsun. Noktalı virgülle kapatıyorum. İlk önce dizimizin ismi yani sayılar eşittir new int köşeli parantez aç kapa ve içine dizimizin boyutu. Şu anlık üç elemanlı yapıyorum. Noktalı virgülümü koyuyorum. Şöyle düzenli şekilde. For döngüsü kullanacağım için bir de int i değişkenimi yapıyorum ve for i eşittir sıfır. Çünkü diziler sıfırdan başladığı için noktalı virgül. I küçük eşit. Dizinin boyutunu biz üç yapmıştık. Yani üç eksi bir olacak. Noktalı virgülümü koyup i artı artı yapıyorum. Yani birer birer i'yi artırıyorum ve süslü parantezimi açıyorum. Buraya yazacağım komutlar ise içerisinde console clear, yani konsolumda her for döngüsü başlangıcında konsolumu temizleyecek ve konsoluma write i artı bir, yani sıfır olunca birinci sayı olacağı için artı yazıyorum. Birinci sayıyı giriniz mesela, örnek olarak söylüyorum şu an. Nokta koyuyorum. Ve altına dizinin dizi yazmayacağız tabii. Dizi sayılar i'inci elemanı eşittir convert to int on altı console readline. Sonlarına noktalı virgülleri koyuyorum. Süslü parantezimi burada kapatıyorum. İlk önce bizden üç tane sayı isteyecek. Şurada i küçük eşit üç eksi bir yazmamın nedeni e, dizilerin boyutu, yani boyutunu eğer biz üç yazarsak bir eksiği kadar oluyor. Önceki dersimizde söylediğim gibi. Bu arada birkaç işlem yapacak. Yani array nokta sort ve dizimizin ismi sayılar. Array sort Dizimizi küçükten büyüğe sıralar. Array nokta reverse dizimizi ters çevir. Yani sonundaki dizinin sonundaki eleman birinci elemana ile yer değiştirir. Ve tekrardan bir for döngüsü kullanıyorum. İ eşittir sıfır noktalı virgül i küçük eşit üç eksi bir iki nokta i artı artı, yani birer birer arttırıyor. Oraya şöyle süslü parantez açıp kapatıyorum. Ve buraya console readline, ilk önce konsolumuzu bir temizlesin. Ondan sonra console readline sayılar i. Şöyle bakayım. Ama bu console clear'i eğer for döngüsünün içine yazarsak her döndüğünde konsolumuzu temizleyecek. Yani en alttaki sayı verecek yani. En küçük sayıyı verecek. Şuraya da konsolumuzu bekleme moduna almak için readline yazıyorum. Ve F beşe basıyorum. Birinci sayı yirmi beş, ikinci sayı on, üçüncü sayı da yedi. Gördüğümüz gibi büyükten küçüğe doğru sıralıyor. Ben istiyorum ki şu büyük olanı yeşil renkte yaz. Şuraya bir if komutuyla if i eşitse sıfıra süslü parantez açıp console nokta from foreground color, yani yazı tipi rengi console color nokta green, yani yeşil. Noktanın virgülünü koyuyorum. Süslü parantezimi kapatıyorum. Eğer sıfır değilse, else ise süslü parantezimi açıp console foreground color eşittir console color, şöyle yazıyoruz tabii ki onu, white olsun, beyaz. Süslü parantezimi de tekrardan kapatıyorum. Ve programımı çalıştırıyorum. Burada i eşit eşit sıfır yazıyorum ki hata almayalım. beş, buraya gene üç yazıyorum. Buraya da on beş yazıyorum. Gördüğünüz gibi en üstteki yazıyı yeşil renkte yazdırdık. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.